Abi sizin yapacağınız iş batsın. Drive Beyond Horizons'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden hemen devam edelim. En son neredeyse 23 kilometreye ulaşmıştık. Hızlıca devam edelim ama arkadaşlar çok şanssızız ya. Gerçekten yani yeni bir araç bulamıyoruz. Hep pedalları eksik oluyor. Ve birazcık internetten baktım, harbi pedal olmayınca gitmiyor abi. Eski araçların pedalları da olmuyormuş. Bazıları ya aslında oluyor da uzunlukları olmuyormuş. Yani pedala <laughs> karakterimizin harbi yetişmesi şart. Yani bence normalde açıkçası. O yüzden ilerlemeye devam edelim. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Ben birazcık ilerleyeyim. Düzgün bir şey bulursam sizi bilgilendireyim. <laughs> Çünkü yani çok bir içerik yok sanki. Ben daha fazla bir şey bekliyordum açıkçası. İleride yine de bir şey var, bir bakalım. Zaten buraya gelmemle birlikte 25 kilometreyi buldu. Yine iskeletleri var arkadaşlar sadece araçların. Yani şu araç aslında güzel olur biliyor musunuz? Şu bile. Ama tahminimce bizim araç kadar hızlı değildir. Mesela bunun pedalı varsa yapalım. Yok abi. Pedalı yoksa nasıl olacak? Bir de bu. Oo. Arkadaşlar 6 yeri var. Kesinlikle buna geçelim. Çanta daha büyük olursa daha iyi olur. Hem de yanımızda artık böyle yiyecek içecek taşırız. Aracı sürekli sıkış tıkış yapıp duruyordum. Yani bunu mesela yapamayız şu anda. Hiç gözükmüyor yani, yapılabilecek gibi gözükmüyor. Bunda pedalı gerek var değil mi? Evet, şurada bir pedal yeri gibi bir şey var. Bu nedir? Ha, bunun ışıkları gibi. Dedim de bu <laughs> herhalde arkası için olabilir. Yani bunun yok, o da değilmiş. Neyse, peki bunda pedal var mı? Bakın pedal varsa geçeriz yani. Yok abi. Yok. Yani benim şu anda buraya bakmam için bir sebep bile yok. Dedim ama <laughs> içeride içecek varsa içeyim, ondan sonra devam edelim. Alabileceğim her şeyi aldım. Aynı şekilde tekerleri de değiştirdim. Birazcık yıpranmışlardı. Evet, iyi ki kontrol etmişim. Benzinimiz vesaire her şeyi var. Basalım gidelim arkadaşlar. Şöyle 30 kilometreyi bile geçelim hızlıca. İleride durak gibi bir şey mi var? Araç var. Ha, bu araç zaten ihtiyacım yok. Direkt devam edeceğim. 27 kilometreyi bulduk. <laughs> Tabii biliyorum 30'u geçecektim de. Yani burada bir yer var arkadaşlar. Hızlıca bakmak istedim.
Ya belki bir şey olabilir. Hani ilerledikçe acaba daha mı çok şey spamlanıyor? O Japonya bayrağı. Acaba Türk bayrağı var mıdır? Sanmam abi. Genelde bizim bayrağı öyle çok eklemiyorlar bu tarz oyunlara. Yine de şurada bulunsun bu da. Japonya güzeldir. Severiz Japonya'yı. Peki burada başka neyimiz var? Bu var. Ya geç gitsin. Aynen, burada başka hiçbir şey yok. 30 kilometreye geldim arkadaşlar fakat bulduğum bir araç var burada. Sadece bir pedal var. Evet, mükemmel ya. 30.02 tabi geldiğimiz kilometre. Gayet hızlı gidiyor ama aracımız, en azından hani bu yönden şanslıyız. Yedek akü de aldım yanıma. Ne olur ne olmaz diye. Suyumuz var, motor yağımız var, benzinimiz var. Her şeyimiz sapasağlam. Bir tek <laughs> abi gerçekten yeni bir şeyler görmek istiyorum. Oyunda sanırım arkadaşlar yeni bir şey yok. Yine de bir bakalım. Belki 40'tan sonra bir şey çıkıyordur. Yani 30'a kadar geldik. Belki bundan sonra oluyordur. Yine dümdüz devam ediyorum. 35 kilometreye ulaşmak üzereyiz. Ve akşam vakti. Aslında farları açabilirim şöyle uzun da. Neyse, boş yere aküyü bitirmeyelim. Gerçekten bir tane bile gözetleme kulesi bulamadık. Acaba tam sürümde kaldırdılar mı? Ama yo, onun hani hikayedeki mantığı vardı. Burada ne var? Abi, külüstürün bir tanesini koymuşlar oraya. Yani pedalı bile olmadan ne yapacağız onu? Değil mi? Kesin yoktur. Adım gibi eminim. Durduğuma değmiyor çünkü artık. Şöyle ilerleyelim. Ya 2 saat oynamamış olsaydım aslında oyunu iade edesim geldi şu anda ya. Harbi öyle. Ya içerik hiç yok ki abi. Aynı yerleri kopyala yapıştır koymuşlar. Yani bunu küçük çocuk da yapar açıkçası. Harbi hiçbir halt yok. Şurada ne var? Ha, yine bir durak koymuşlar. Yine bir araç iskeleti var. Tamam, bir dakika. Bir dakika, yine duralım. Yine duralım abi. Aracı da durdur. Pedalı varsa harbi uğraşacağım. Yoksa yok. Bakıyorum, pedal yok. Dışarıda var mı? Hemen şöyle hızlıca. Zaten hep böyle yaptım. Dışarıda da pedalı aradım arkadaşlar. Ondan yana bir hatamız yok yani. Dışarıda da baktım. Zaten dışarıda olmadığı zaman o zaman işte diyorum abi bu aracı uğraşmama gerek yok. Harbi bakın gördüğünüz gibi yok. Bu arada o gece görüşü gibi olan gözlüğü kaybetmişim. Bir tane daha bulursam onu alırım. İleride bir şey var mı? O gözetleme kulesi. Abi sonunda bulduk mu?
Şaka gibi ya. Ta buraya kadar geldik, ondan sonra bulduk. Sonunda ya. Harbi abi sonunda. Burada genelde arabada bulabiliyorduk. Yani çoğunlukta tabii sadece şey oluyordu. Adını siz söyleyin. Yakıt vesaire <laughs> oluyordu. Bu arada zombiyi de güzel ezdim. İyi oldu. Kaç tane zombi var? Bir tane daha orada gördüm. Sanırım iki tane zombi var sadece. Aracı durduralım. Kapat abi aracı. Şimdi gelin bakalım. Diyeceğim mermim yok. O zaman <laughs> abi yakın dövüşe geçeceğiz. Aç yakın dövüşü. Şuradan vursam. Aynen vurabiliyorum. Ses çıkıyor ya. Vuruyor sayıyordur. <laughs> Öldürdük onu. Diğerini harbi ezdim. Öldü mü o? Ha. Yani ezebiliyoruz zombileri de. Güzel. En azından öyle bir şey de var. Burada yanlışım yoksa arkadaşlar şöyle açıyorsunuz bunu. Evet, etkinleştir. Sonra ne olacak? Evet, bir sinyal gönderiyor değil mi? Hop abi UFO geliyor. Tamam, buraya kadar biliyoruz. Buradan sonrası ne? Ne oldu abi? Yeşil yandı. Sonra da gitti UFO. Tamam, demodaki de zaten böyleydi. Belki de bundan sonra oyun başlamış olabilir. Bakar mısınız? Burada araç yok. Burada da pedal var abi. Ya yanıma mı alayım pedalı? Ne yapayım? <laughs> Ya yanıma almak da aslında mantıklı da. Abi pedal taşımak ne ya? Gözünü seveyim. Hadi şeyi taşıdık. Anladım. Yani enerji içeceğidir, işte yakıttır. Mantıklı. Pedal taşımak ne ya yanımızda? Bu arada dizel var. Aslında yine ben bir şöyle kontrol edeyim. Belki içeride güzel bir şey de vardır. Bakıyorum şu an için göremedim. En azından şöyle bir şey buldum. <laughs> Yani çok önemli sayılmaz ama değiştirebiliriz belki. Evet, şunu bir sökün abi buradan. Çıkar. Bunu bir takalım. <laughs> Yok ya. Bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Tamam. İyi, en azından yani bu kulenin varlığı varmış hala. Belki bir tane daha bulup böyle işte iki taneyi birden aktifleştir gibi bir görev olabilir. İlerlemeye devam edelim. 40 kilometreye çok yaklaştık. Abi sizin yapacağınız iş batsın. Yakalayabildiniz mi? Abi önüme spamlandı. Şaka gibi. Yine <laughs> camımız kırıldı. Neyse ki yavaşlayabildim. Bir şeyimiz eksik değil değil mi? Böyle yine de kontrol edelim. Farlar vesaire hepsi var. Güzel. <laughs> İyi, en azından her şey sağlam gözüküyor. Bunun burada olayı ne ya? Abi harbi komedisiniz. Acaba yanlışlıkla mı böyle spamlandı bu taş? Bu kayalık. Yani rastgele spamlanma olayı mı var?
Neyse burada da bir duralım. Belki burada da yine ilginç bir şey vardır. İyi, en azından iki tane Kalaşnikov buldum. Bu arada korna da buldum. <laughs> Bunu takabiliyoruz değil mi? Kuşan. Ha, bu silah gibi bir şeymiş. Acaba yine de korna gibi takabiliyor muyuz? Bizim şunu bir sökelim. Takılabiliyorsa gülerim abi diyecektim, yok. O zaman yiyeceğe at gitsin. Yani yiyecek çok önemli değil. Acaba harbi zombilere karşı bir işe yarıyor mu? <laughs> Tam emin değilim. Bir de bir şey daha vardı sanki burada. Ha, bakın bu olabilir. Evet abi, tutorial'da mı? Şeyinde, trailer'ında mı? Öyle bir şey de görmüştük sanki. Bir denemek istiyorum. <laughs> Harbi takılıyor. Peki şu şey takılıyor mu? Bir ördek var. Evet şu. Bunu da arkadaşlar şeye takıyorsunuz. Vitese takıyorsunuz. Bir dakika. Bir deneyelim. Evet, olursa güzel olur. Dedim, yok olmuyor. Oluyordu. Yoksa şey el frenine mi? Bunu bir çıkartalım. Şöyle. Yok abi bunu gerçekten hatırlayamadım. Belki bu da korna olabilir. Bir deneyelim. Bunu deneyelim. Yok, bu takılmıyor. Devam edelim. Bir de kornamızı şimdi deneyelim. Ne korna? F. <laughs> Abi durun, telif yemeyelim sonra. Bir de çalınca aracı durduruyor. Ne oldu abi? Ağır çekim aldı sanki araç. Aman diyeyim da tamam, daha fazla kullanmıyorum ya. O neydi öyle? Hatalı bir şey gibi oldu. Burada bir şey var mıdır? Araç var mı? Ya küçük o eski araçlardan var. Spor arabalarda duruyorum abi. Artık tamamen seçiciyiz. 40 kilometreye yaklaştık arkadaşlar ve burada bir araç buldum. Hadi abi pedal. Tamam. Araç da olmayabilir. Peki dışarıda var mı? Yani aracı tamamen toplamadan pedalına bakalım. Yine şu ördekten var. Aslında rengini bir daha değiştirebilirim. Evet, kırmızıya boyayalım bu sefer de. <laughs> Her bölümde farklı bir renk deniyoruz. Pedal yok arkadaşlar. Harbi pedal yok. Bu arada şu bebek de bayağı korkunç ses çıkartıyor. Bundan geliyormuş bu ses. Herhalde o mezarlıktaki ses de yine bu bebeklerden geliyordu. Bu mu pedal? Bu pedal değil değil mi? Bu şu arka ışık. Aynen, bu arka ışık sadece. Yok arkadaşlar. Harbi yok. Yani amaç ne, ben onu anlamadım. Ya bizim pedallar bunda çalışsa harbi şu anda bunu yapar götürdüm. Hem de güzelmiş bakın, rengi vesaire de hoşuma gitti. Hem de bizim topladığımız koltuklardan vesaire de var yanında. Arkadaşlar yanlışlıkla <laughs> alkolmüş olup ben pek anlamadım. İçtik. Ayda. Kırmızı renk de tam olmadı.
Abi şaka mı yapıyorsun? Cidden yani o ağaca mı o kadar sert çarptın ya? Işık da buldum bu arada. Tabii turuncu. <laughs> Yani hepsini eşit yapmaya çalıştım ama aracı bile açamıyorum. Harbi sarhoş araba sürmeyin abi. Sıkıntı. Gerçekten big big problem. Peki yakınlarda bir kule mule bir şey var mıdır? Gerçi ışığı yanıyor, ondan anlaşılıyor sonuçta. Hop, kornayı kendi kendine çaldı, ben basmadım. Psikopat gibi sürme ulan. Arada frene de basıyor. Neyse ben şu etki geçsin öyle devam edeceğim. Ama arkadaşlar neyse ki 40 kilometreye ulaştık. Sıradaki hedefimiz 50 kilometre. Yine aynı şekilde bir garaj, bir benzinlik buldum ve evet abi tahmin edin ne yoktu? <laughs> Yine pedalları yoktu. Sadece bir tanesi mesela iki pedalı vardı. Benimkileri denedim, yine olmuyor. Veyahut da ben bir şey yanlış mı yapıyorum yoksa? Mesela bu araç nedir? Yok abi, o hurda. İleride bir şey daha var. 45 kilometreye de ulaşmak üzereyiz. Bayağı hızlı ilerliyoruz. Evet, oyun bitmek üzere. Abi biz araç, yani başladığımız araçla oyunu bitireceğiz ya, şaka gibi. Şu aracı yok abi, o aracı hiç umurumda değil yani. Spor araba olsun. Gerçekten spor araba olsun ki daha hızlı gidelim diyeceğim ama dediğim gibi aslında oyun da bitiyor. <laughs> Yani artık gerek var mı ki? Basalım gidelim. Bakıyorum şöyle, araç var mı? Yok, zombi var birkaç tane, hiç uğraşamam. İleride de yine bir yer var. Hatta onun da ilerisinde yine bir şey var. Peki gözetleme kuleleri var mı? Herhalde sadece bir taneye ihtiyacımız olabilir. Burada ne var? Zombi var yine. Mermiyi harcamayalım. Belki sonda bir şeyle savaşmamızı isterse işte zombi sürüsüyle ne bileyim. Ona harcarız. Zaten hani çok da mermileri yok ya. O yüzden harcamayacağım. Bak orada hurda var da zombi de var. Hiç gerek yok. 45'i geçtik arkadaşlar en azından. Biraz daha ilerleyelim. Oyunda bence yeteri kadar içerik yok. Tabii bunu söylediğim sırada şunu düşündüm abi. Birden fazla senaryo var. Belki hani bu senaryo için içerik bununla sınırlıdır. İşte bir sonraki senaryoda daha farklı içerikler ekleyebilirler. Adamları çok da yargılamamak lazım. Bir de oraya niye rampa koydunuz lan? Yani bu kadar zor bir oyunda orada zıplayanın yani 2-3 arkadaşı vardır. Yani 2-3 tane araba birden sürebiliyorsunuzdur sonuçta. Onlardan bir tanesi çılgınlık yapıp oradan zıplar. Ben zıplamam abi. O kadar aklımı peynir ekmekle yemedim. Zaten araba bulması da işkenceydi. Evet, 48'i de yaraladık arkadaşlar. Yani 50'ye yaklaşmak üzereyiz. Neyse devam edelim bari. Hani ileri sardırmadan bakalım 50 kilometrede ne olacak? İleride bir şeyler oluşuyor mu? Yol sanki devam etmiyor gibi ya da renderlamamış da olabilir. Ve 49'a ulaştık.
<laughs> Araçta hala hiçbir şey bitmedi abi. Motor yağımız da tam. İşte soğutucunun suyu da tam. Benzinimiz bir 5 litre mi ne azalmıştı. Tabii en son kontrol ettiğimdeydi o. Daha da azalmış olabilir. Ve 49'u da yarıladık. İyi de 50 olmak üzere. Ne olacak abi? 70'e geldik. Bir dakika, 50'de duralım. Değil mi? 50'de duralım. 49, 85, 90 ve 50'ye geldik arkadaşlar. El frenini çektim. Ha, geceyi geçir diyor. Hop, ne oldu? Ulan <laughs> ha, aşırı ısınma olmuş. Motor aşırı ısınması. Soğutucu. Neyse ben yine de arkadaşlar ne olur ne olmaz diye tüm her şeyin şöyle suyunu, benzinini vesaire ayarlayayım. Bakar mısınız? <laughs> Hala 38 litre. Mükemmel. Ciddi ciddi şu anda boş beklemeyeyim diye 53. kilometreye kadar geldim arkadaşlar ve burada bir yer bulduk. Ya bir tane daha araç buldum. Tahmin edin abi. <laughs> Yine tahmin edin. Bir tane pedal eksikti ya. Abi gerçekten ben mi acaba harbi çok yanlış oynadım? Bilmiyorum ki. Burada bir şeyler var. Yine aslında şunları da bir yandan tüketebiliriz. Hiç sıkıntı değil. Senin var mı ulan pedalın? Varsa kullanacağım. Bak motorunda varmış. Şöyle. Oo, bunun aslında abi güzel olurmuş bu, bakın. Kocaman yani kamyon kısmı da var. Yani bunu yapılabiliyor mu acaba tabii. Yani onu nasıl bağlayacağız ki? Öyle getirdim. Taktım. <laughs> Oho, kocaman bir araç. Harbi bunu sürmek nasıl bir his olurdu? En azından şöyle bakalım. Ha, çalışıyor ama tahmin edin abi. <laughs> Pedal yok. Gerçi bir tanesi var. Ha, bir tanesi var. Nasıl çalıştı bu ya bu arada? Bunun benzini nerede? Şu deposu bu mu? Evet, bunda olabilir. Dizelle varmış içinde. Bu da dizelle çalışıyormuş zaten. Gider mi? Tabii teker yok. Doğru. Doğru abi, teker yok. El freni de var aslında. Burada başka ne var? Ha, başka bir şey yok. İyi, soğutucu da varmış ama teker yok. <laughs> Bu sefer de tekeri yok. Bir tane bile yok. İşin ilginç tarafı bir gözetleme kulesi daha buldum. Hop abi aman. <laughs> Buna nasıl çarptım ben ya? Neyse ki neyin nereye gittiğini gördüm. Sıkıntı olmaz. Hayda abi, oyun sonunda ben gittim arabayı çarptım. Şaka gibi gerçekten. Yapacağım iş batsın. Kapıyı mapıyı hemen her şeyi hızlıca takalım. Bir de tekerlek çok yıpranmış diyor. Ya plaka çok önemli değil. Asıl parçaları takalım. Gerisi harbi sıkıntı değil şu an için. LED'imiz düşmüş ama LED'i takalım. LED önemli abi. LED'i tak. LED'i tak.
Komedi gibi olay ya. Bir tane tekeri bulamıyorum. Ben de gözetleme kulesine geldim. Belki de gerçekten buraya gelmemi istiyor olabilir oyun. Bir de ekstra teker olursa güzel olur. Bu nedir? Bunu geç abi. Bu nedir? Ha, bunu da geç. Burada harbi var mı? Bu arada enerji içeceğini de yanıma aldım. Ne olur ne olmaz hani hızlıca koşmam gerekirse araca, yani daha doğrusu kullanırım diye düşündüm. Var mı? Yok. Tekerimiz yok maalesef. Neyse burayı da aktifleştirelim o zaman. Ha, yine herhalde gelecek o dedim. Hayda, tekerin <laughs> geri kalanı yok abi. Evet, burada ne oldu şimdi? Kırmızı yandı bu. Niye UFO gelmedi? Öncekinde UFO gelmişti. Acaba bir daha mı etkinleştirmem gerekiyor? Yok, hiçbir şey olmadı. Bakın buna bu sefer bir şey olmadı. Neyse ben biraz daha tekeri ayarlayıp <laughs> arayayım daha doğrusu. Bakalım bir şeyler olacak mı? Akşam olmak üzere. Şu anda akşam oldu arkadaşlar. Uzaylıları öldür diye bir görev geldi. Bir dakika. Silahımızı çekelim. Aynen ilerideler. Evet, buraya geldi. Tekerimiz yok. Kaçamayacağız. <laughs> Mecburen böyle karşılayacağım herhalde. Öldür dediğine göre oraya mı gitmem gerekiyor? Uzaylıları öldür. Başka da görev göremiyorum. Yok abi, ben oraya nasıl gideyim ya? Bir tane silah sıksam şöyle. Belki gelir. Aynen sıkabiliyorum. Aynen hasar alıyor şu anda. Bam. Vur abi. Vur. Vur. Hiç acıma. Ta buradan nasıl vuruyor biliyoruz. O da ilginçmiş. Gerçi neyse bir kalaşım daha var. Bunu harcayayım buna. Öl lan. Patla. <laughs> Artık ne olacaksa. Roketi harcasak mı? Onu da bilmiyorum ki. Neyse bunu atalım. Bu gözetleme kulesi de hala kırmızı yanıyor. Yavaş yavaş geliyor sanki. Evet abi. Roketi yapıştırıyorum. Şöyle vurdum. Hadi. Çarp ulan. Abi son saniye yukarı çıktı. Değil mi? Ha yok, roket gidiyor <laughs> hala. Evet, vuramadık hedefi. Biraz daha yakınlaşsam. Şöyle biraz daha yakınlaşsam. Aynen kırmızı bir alanı var. Geliyor mu abi? Bir tuhaf hareket ediyor ya. Bir daha şöyle vursam. Evet, bu sefer vurdum. Kırmızı iyice yaklaşıyor. Bir daha vurdum. Evet, patlattım. <laughs> Önümüze kadar geldi. E ne oldu? Uzaylıyı düşürdük abi.
Bu kadar mı? Niye yüksek sesli müzik başladı ya? Ne oluyor lan burada? Abi gözümü aldı. Bir daha şöyle roket atsam. <laughs> Yok, hiçbir şey olmuyor. Abi ne kadar roketimiz varmış bu. Ha, bitti. <laughs> Kendine bak. Kendine bak. Çok güzelsin. <laughs> Şöyle bir yaklaşalım. O uzaylılar cesaret ve kararlılıkla yendin. <laughs> Acımasız bir roket atarla onları bam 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 vurdum. Daha nasıl roket atabiliyorum abi ben? Kendinle gurur duyabilirsin. Müziği tabi o kadar yüksek yapmasaydınız kendimizi duyabilirdik. Tamam. Arkadaşlar neyse, güzel oyunmuş. Hoşuma gitti yani. Başka serilerde <laughs> görüşürüz. Yorumlarda oyun hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Yani ortalama bir oyundu. Long Drive bence kat kat daha iyiydi. Eğer onu isterseniz onu da oynayabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.